Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu on beş Ekim tarihini Dünya El Yıkama Günü olarak kabul etmiştir. Özellikle bulaşıcı hastalıkların yayılımının önlenmesinde dikkat edilmesi gereken sağlık uygulamalarının başında gelmektedir el yıkama. Sabun ile ellerin yıkanması gelişmekte olan ülkelerde milyonlarca çocuğun ölümüne neden olan ishalli hastalıklar, solunum yolu enfeksiyonlarının önlenmesinde en etkili ve en ucuz yoldur. Dünya Sağlık Örgütü tarafından hijyen eğitimi ve el yıkamanın geliştirilmesi ishal olgularının yüzde kırk beşe kadar azaltılabileceğini vurgulamaktadır. Sağlıklı kalmak ve çevresel kirleticilerden korunabilmek için el yıkama en önemli uygulamalardan biridir. Ellerimizi değişik kirleticilere değdirerek, öksürerek ve hapşırarak bulaştırdığımız gözle görülemeyecek mikroorganizmalar ellerimizi yıkayamayacak olursak ürerler. Bu mikroorganizmalar dokunduğumuz yiyeceklere ve gözlerimize, burnumuza, ağzımıza kolayca bulaşırlar. Vücuda giren mikroorganizmalar kolayca üreyerek birçok hastalığın ortaya çıkmasına yol açabilirler. El yıkama bir toplum için en önemli hastalıkların çoğundan korur. Bu şekilde koruyucu hekimlik adına, e, el yıkamanın önemini bir kez daha vurgulamak istemiştik. Teşekkür ederiz.